Bu hükümet ne hükümeti? Hükümet kim? Tanımıyorum.
Tamam mı?
Ben tanımıyorum. Yapmayın. Yapmayın. Et yemeyeyim ama dert sahibi de yapmayın insanları. Et yemeyelim ama dert sahibi de olmayalım. Daha bu devlet, bu hükümet beni daha nereye savuracak? Nereye savuracak?
Aynen.
Ben çoluğuma çocuğuma hasretim. Ben torunuma hasretim. Ben doğduğum toprağa hasretim. Beni daha nereye savuracaklar ya? Ben yapmak istiyorum, ben haykırmak istiyorum, ben bağırmak istiyorum. Ama bir şeyler yapalım ya. Bu muyuz? Bu muyuz? Lütfen sesimizi çıkaralım.
Bu olduk. Bu olduk.
Erken seçimse erken seçim. Başımızdaki devlet, hükümet halkı halka kırdırıyor. Halka halka kırdırıyor. Anlayın. Açın gözünüzü. At gözlüğüyle yaşamayın. At gözlüğüyle yaşamayın. Cezası varmış. Alsınlar ya. Alsınlar içeriye. Alsınlar. Ben altmış yaşını bitirmiş bir kadınım. Nerede? Benden kesmiş olduğu primlerim nerede? Örf adet kalmadı. Din iman mı? Elhamdülillah Müslümanım. Yaradanım Allah. Sadece din iman değil. İnsanlık, insanlık, insan, vicdan, merhamet diyorum. Şükür herkes imanlı. Dinle imanla bu işler olmuyor, yürümüyor. Halkını dilenci halin durumuna getirdi çünkü.
Ne var gündeminde bir Sakaryalı olarak?
Bir dokunun bin ah işitin.
Öyle mi?
Vallahi öyle.
Evet, bir dokunun bin ah işitin.
Hiç sormayın. Bize sormayın.
İlk sırada nedir gündeminizde? İlk sırada.
Gündemimiz bebekler ve köpeklerimiz, sokak hayvanlarımız. Bebekler, son duyduğumuz olay açıkçası kabul edilir bir şey değil. Canımız içimiz yanıyor. Ülke gündemini değiştirmek için mi? Bizi meşgul etmek için mi? Arka planda başka şeyler mi dönüyor ki biliyoruz. Gündemi meşgul etmek için. Gündem diye bir şey yok. Her günümüz, her saatimiz zaten gündem.
Asıl gündem nedir peki? Saklamaya çalıştıkları gündem.
<laughs> Vardır yine bir oyunları. Onların ajandası hep vardı.
Vardır, doğru.
Emekli miyiz?
Emekliyim.
Nasıl gidiyor emeklilik?
Şöyle söyleyeyim, ben e, emekliyim.
Güleyim anlarsın.
Ben e, İstanbul Beylikdüzü'nde otururken yıllardan beri emekli maaşımdan dolayı Şarköy'e taşınmak zorunda kaldım. Dedim kendi kendime, yani kendime yetiyor muyum? Yetemiyorum. Sadece kiram ve faturam diyorum. Ben karnımı nasıl olsa doyururum diyorum. Gidiyorum ki doğduğun yer neresi, doyduğun yer neresiydi, yaşadığın yer neresi? Daha bu devlet, bu hükümet beni daha nereye savuracak? Nereye savuracak?
Aynen.
Ben çoluğuma çocuğuma hasretim. Ben torunuma hasretim. Ben doğduğum toprağa hasretim. Beni daha nereye savuracaklar ya?
Nereye savuracak? Ben yapmak istiyorum, ben haykırmak istiyorum, ben bağırmak istiyorum. Bakın sadece karnı doyurmak değil. Ben değil. Ben değil. Bizler gerçekten canımızı çok yaktılar. Çok acıtıyorlar ya. Sadece şikayet etmeyelim. Sadece şikayet etmeyelim, ağlanmayalım. Bildiğimiz devleti, hükümeti birbirimize anlatmayalım. Ama bir şeyler yapalım ya. Yapalım ya, ayaklanalım demiyor, demeyeyim. Yani o konuda bir şey söylemek istemiyorum ama şikayetimizi, serzenişimizi dile getirelim. Benim çocuk, karşı komşum çocuğuna öteberi bir şeyler alırken sayıyla alıyor. Bakıyor, dönüyor. Ben gidip alıyorum. Bana diyor ki, ya şöyle söyleyeyim, yazındı. Maalesef sen bu kadar zengin misin? Bize erikle çilek almışsın dedi. Benim içim acıdı ya. Ya benim torunlarım, benim çocuklarım, benim komşum çocuğum niye yarım kilo erik alıp yiyemesin? Ben niye gideyim markete, pazara gittiğim zaman ne alacağıma değil, ihtiyacıma değil. Ben etiketlere bakıyorum. En uygun etiket hangisi? Ne satıldığından değil. Evet fiyat uygun, ne satılıyor bakıyorum ve taneyle alıyorum. Bu muyuz?
Buyur.
Bu muyuz? Lütfen sesimizi çıkaralım.
Bu olduk. Bu olduk.
Erken seçimse erken seçim. Ne yapılması gerekiyorsa yapılsın. Canlar gidiyor. Başımızdaki devlet, hükümet halkı halka kırdırıyor. Halka halka kırdırıyor. Anlayın. Anlayın. Sesinizi yükseltin lütfen. Ben olduğum için değil. Ben İslam'dan Şarköy'e gitmişim. Doğuya da giderim. Önemli değil. Bizim çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğini lütfen ama lütfen çok rica ediyorum. Açın gözünüzü. At gözlüğüyle yaşamayın. At gözlüğüyle yaşamayın. Geç kalmış da sayılmayız. Sayılı da olsa varız. Lütfen biz buradayız. Halk sesini yükseltsin. İsyan değil. Bakın isyan değil. Farkındayız ve baş kaldırıyorum. Baş kaldım. Cezası var mı? Ben çok konuşurum. Cezası var mı? Alsınlar ya. Alsınlar içeriye. Ben kira düşünmeyeyim. Ben fatura düşünmeyeyim.
Kış geliyor. Daha rahat yaşarsın.
Benim ev sahibim yarın öbür gün yüzde altmış beş zam yapacak. Onu düşünmeyeyim. Alsınlar. Ben altmış yaşını bitirmiş bir kadınım. Emekliyim ve keyif yapmam gereken yaştayken ben bunları düşünmek zorunda değilim ki ya. Değilim. Ha çalışmak mı çalışıyordum? Evet. Sağlık sorunu yaşıyorum. Ameliyatımı yaptıracak doktorlarım dışarıya kaçtı. Ben ağırlarımı uyutturuyorum. Beş ay ben yatalak yattım. Nerede? Benden kesmiş olduğu primlerim nerede? Benim sağlığıma cevap veremeyecekse, çözüm bulmayacaksa. Bu hükümet ne hükümeti? Hükümet kim? Tanımıyorum.
Tamam. Ben tanımıyorum. Benim çocuğum beyin göçü yapacak. Gitsin. İstemezdim. Gitsin. Gitsinler. Ülkede yaşanılacak ne yer ne mekan kaldı. Olan gençlere oldu. Emin olun el, olan gençler oldu. Gençler de bir zahmet gözlerini açsınlar. Her yer doluymuş. Her yer evet dolu, insanlar bakıyor.
Dolu ama boş geziyorlar.
Gidiyor kafeler doluymuş. Ne yiyip içtiğine bakın orada kafelerde. Ne yiyor orada? İçtiğine bakın. Bir restorana girip de çorba içip bir tanıdığını görünce kürdanın dişinin arasına sokuyor. Ama o vatandaş çorba içmiş orada. Yapmayın. Yapmayın. Et yemeyeyim ama dert sahibi de yapmayın insanları. Et yemeyelim ama dert sahibi de olmayalım. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben kendi adıma değil, ülkem adına. Ülkem adına. Bakın pırlanta gibi çocuklarımıza gelecekleri var mı? Yok. Niye aileler evlatlarından kopuyor ya da aile içi şiddetli, aile içi geçimsizlikli? İsteklere cevap veremiyor aile, yetemiyor artık. O aile ana baba da haklı, o evlatlar da haklı.
Aynen. Aynen.
Haklı. Sadece artık masal da uyduramıyoruz, hikaye de yazamıyoruz artık. Yazamıyoruz bu çocuklara. Onlar geleceği görüyor ama bizim geleceğimiz onlar. Çocuklar susmayın. Bizler sizin için varız. Ben bu olayın içinde şöyle söyleyeyim. yirmi sekiz yıldan beri ben söylemeyeceğim siyasi görüşümü. Ben hakikaten siyaset değil, insanlık yapan, adamlık yapan, ülkesi bir şey, için bir şeyler yapanın yanındayım. Biz tırmanıyoruz, biz gö-, biz gönüllü çalışanlarız. Beylikdüzü dediğimizde anlarsınız herhalde. Onlarlaydık biz. Biz hakikaten onlarla, bunlar için, buradakiler için, herkes için tırmandık. Bir karşılık menfaat değil, bizden gitsin. Ama göreyim insanlar gülüyor, mutlu, görelim, karınları doyuyor. Eğitim alıyorlar, ne bileyim, ailelerin bir sosyal yaşamı vardı ya da bir aktiviteleri var sos-, hafta sonları. Örf adet kalmadı. Din iman mı? Elhamdülillah Müslümanım. Yaradanım Allah. Sadece din iman değil. İnsanlık, insanlık, insan, vicdan, merhamet diyorum. Şükür herkes imanlı. Dinle imanla bu işler olmuyor, yürümüyor. Elhamdülillah herkesin kendine göre bir inancı var. Ama dediğim gibi ülke olarak bitmişik. Allah'ın Suriyelisi, Allah'ın
Afganlısı.
Afganlısı gelmiş benden daha fazla keyif yapıyor. Benim çocuğum sınavlara giriyor ama sınavsız üniversitelere alınıyor. Doktor oluyor. Niye, niye yani, niye? O da ne özelliği var?
Onun ne özelliği var? Bana kursun Türkiye gibi bir ülke Suriye'de, biz gidelim orada yaşayalım. Kursunlar, Türkiye gibi bir ülke kursunlar Suriye'de, biz halk olarak gidip yaşayalım. Bize o konfor sağlasın, onların burada onlara sağladığı konfor gibi bize de o konfor sağlasın, biz gidelim.
İnan koşa koşa gideriz.
Önemli değil. Yeryüzündeki toprak hepimizin toprağıdır. Bize orada bizim konforumuz sağlasın, biz gidelim. Çiftçim nerede? Nerede? Emekçim nerede? Yok. Görüyoruz. Limon olmuş otuz lira, elli lira, yüz lira. Limonlar yollara dökülmüş. Kime döktürtüyor? Çuvallarla ekinin toprağı kim gömdürüyor? Halk ya, açın açın gözünüzü açın.
Maziz bir söylediler, bin işittiler, hadi yeter.
Bende para yok. Bende paraysa para yok.
Başkalarına da sorsunlar.
Yok. Yok. Ne yapayım şimdi? Dilenilmez. Halkını dilenci halin durumuna getirdi çünkü. Dilenilmez. Yani ne diyeyim kardeş? Gerçekten de üzücü. Yemin ederim üzücü. Bakın ben kendim için demiyorum. İyi kötü bir şeyler yaşadım. Ben savruluyum oraya buraya ama mutlu olan, yüzü gülen insanlar göreyim ben ya. Mutlu olup yüzü gülen insanlar göreyim. Tebessüm eden insanlar bile yok artık ya. Yılmış, bıkmış, çaresiz, umutsuz. Ama umutsuz olmayalım. Ayaklanmayalım ama direnelim. Sesimizi duyuralım. Sesimizi duyuralım. Lütfen. Herkesten rica ediyorum. Ülkem olarak sahip çıkalım ya. Ülkemize, bebeklerimize, sokak hayvanlarımıza, yaşlılarımıza, hastalarımıza sahip çıkalım. Ya sahip çıkalım derken çözüm üretelim. Birlik olalım. Ben değil, biz olalım. Bakın biz olalım. Biz olalım, ülke olarak var olalım. Ben çok teşekkür ediyorum.